Kaç numara abi? altmış bir. altmış bir maşallah.
La Familia.
Bugün hayatımda bir değişiklik yapıyorum ve evdeki tavaları ters kullanmaya
Ya canım Clash Royale sarıyor da. Bugün şimdi bak ne anladım biliyor musunuz? Videoyu şurada böleceğim, sonra devam ederiz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
başlıyorum. Hatta bu sabah sucuğu tavanın tersinde pişirdim. Yumurtayı da tavanın tersine kırdım.
Ne yapıyor bu abla ya?
Kim ne derse desin artık umurumda değil. Bundan sonra kafama göre yaşayacağım.
Bu abla niye hep böyle saçma sapan şeyler yapıyor? Kadına vuracak deme. Yanlışlıkla kaydırıp kadına mı vuracak?
Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Sıfır. Senin düzelme şansın sıfır.
Ne yaptın la? Pislik piç.
Yavaş oğlum, çocuk var çocuk. Ee saygın yok, çocuğa saygın olsun pezevenk, al gel. Hurma vereyim de dine imana gel, al al.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Allahu Ekber diyor da.
Salavat getir lan. Allah salli ala <laughs> Yok sübhaneke yok, öyle olmaz. Al iki tane hurma.
Bir tane alayım. Senin ya aşağı.
Nasibin açılır
Sen taşağını yerim diyor. <laughs>
nasibin.
Dalar giderdi böyle Eşref abi. En neşeli sandığımız anlarında ufukta kaybolan bir gemi gibi yavaşça kaybolurdu.
Bu adam çok zengindir değil mi la? Çok zengindir herhalde ya. Bölüm başı milyon alıyordur oğlum bunlar. Gönlü zengin abi.
Affedersin.
<laughs> Bedir.
Bir yerden tanıyor muyum?
<laughs>
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol gitti başıma.
İş dön baba
<laughs> O ne amına koyayım?
aynı yere. Bu döngü kısır döngü. Da sonu yok.
Ağzına patladı orada la.
Dönüyorum döneniyorum. Sonunda bir çıkış yok ama ne?
Wow. Çıkın artık lan, çıkın la.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Very careful. Okay, looks okay that way, and looks okay this way. And then I carefully just walk across here. Keep on looking at my phone is not a good idea.
Sana deli olan beni harca hiç korkma.
Burun ameliyat paramda döner makinesi. Lan bu makine ne kadardır bu makine? bin beş yüz iki bin lira bir şeydir bu. Pahalı bir şeye benzemiyor ki ya. bin beş yüz liraya iki bin liraya burun ameliyatı mı kaldı?
Hastayım
Hadi yedi bin lira olsun ya. Ne kadardır bu oğlum? Öyle bir burun ameliyatı kaldı mı la?
sana, dermansızım, başkayım sana. Sana arsız.
Yok hocam, bugün, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Abla.
O kadar değil.
Ne oldu ben anlamadım ya.
Abla.
Baya baya böyle bir asansör sistemi mi yapmışlar? Öldürür lan adama, yarıda sıkışır kalır la.
Efendim Mustafa'cığım.
Seni, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Mustafa'cığım.
Tamam.
<laughs>
Ben de seni çok seviyorum Mustafa'cığım.
Seni seviyorum demeyin, canım demeyin. Benim ona takıntım var, söylemeyin. Çünkü ben sizlerle çok nişanlı Rabi'yi seviyorum. Biz iki bin otuz yılında evleniyoruz.
Ah lan.
O yüzden ben sizlerle çok nişanlı Rabi'yi seviyorum.
Kadıköy bağısı.
Evleneceğim kızla nişanlı
Ama herhalde şey demişler ya artık. O anlaşmışlar o konuda. Seviyorum denilebiliyormuş.
Rabi'yi seviyorum.
Senin rüya olduğunu biliyordum. Ama bunu sana söyleyecek cesareti kendimden bulamadığım için affet beni Rüya. Umarım geri dönersin.
Artık sen benim için bir hiçsin Eşref.
Yapay zeka oğlum bu. on dört bölüm ne zaman? on dört bölüm ne zaman?
Ne yapıyor la?
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن.
Niye böyle bir şey yapıyoruz? İyi gitmedim ama o gün. O gün sohbet de iyi gitti, muhabbet de iyi gitti. O külahlı çikolata da iyi gitti.
Thank you.
Pardon. Şey, cüzdanınızı düşürmüşsünüz de.
Ya çok teşekkür ederim. Nasıl fark ettiniz o kadar uzaktan?
Ya ben götünüze bakıyordum da.
Şu an bir yemek mi yapıyor? Bir sürü yemek yaptı, onları mı gösteriyor ya? Yani sanki günlük yediğini bir yemeğe sıkıştırıp hani tek öğün mü yapılıyor bununla? Midede yemeklerin birleşimi gibi bir şey. Bu ne la? Dayı deli misiniz siz ya? La dayı sen deli misin la? Kırılır la, gider la. Ana! Türk lan.
Yes, Joe, come on. Yes, Joe, come on.
Herhalde Almanya'da bir yerde ya. Bura bence Almanya.
Joe, come on.
Tabeladan dolayı ben şey sandım da demek ki oradakilere diyorlar ki Türkiye'den acaba emeklilik memeklilik falan. Adam siyahi. Niye kardeşim? Siyahi Türkler de var.